Bu videoda 26 Kasım Perşembe günü A101 Market'e gelecek olan ürünleri inceleyeceğiz. Kanalımıza abone değilseniz videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gürel Porselen'den tekli ürünler geliyor. Bu ürünlerin her birinin fiyatı 5 lira 45 kuruş. Luminarc markalı oval kase 27 santim 14 lira 95 kuruş. Yine Luminarc markalı oval servis tabağı 33 santim 14 lira 95 kuruş. 32 santim çapındaki Luminarc pizza tabağının fiyatı 14 lira 95 kuruş. Luminarc kare fırın kabı 18-18 santim 8 lira 50 kuruş. Göstermiş olduğumuz bu Luminarc markalı ürünler bulaşık makinesinde yıkanabilir, mikrodalga kullanımına da uygundur. Luminarc opal fırın kabı 26 santim çapında 24 lira 95 kuruş. Bunun da diğer ürünlerden farkı bu fırın kullanımına da uygun oluyor. Paslanmaz çelikten üretilen yemek kaşığı ve yemek çatalının adet fiyatı 4 lira 50 kuruş. Yine Nehir markalı tatlı kaşığı ve tatlı çatalının adet fiyatı 3 lira 50 kuruş. Nehir markalı çay kaşığının adet fiyatı 2 lira 75 kuruş. Nehir markalı bu gördüğünüz servis gereçlerinin de adet fiyatı 15 lira 95 kuruş. Ahşap uçlu metal servis gereçlerinin adet fiyatı 13 lira 50 kuruş. Paşabahçe markalı ayaklı kapaklı servis tabağı 39 lira 95 kuruş. 1.6 litre kapasiteye sahip Sinbo termosun fiyatı 29 lira 95 kuruş. Her evin markalı French Press'in fiyatı 14 lira 95 kuruş. Farklı desen seçenekleri de bulunan kurtlu pipetli bardak 3 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan altılı rok meyve bıçağı 11 lira 95 kuruş. 6 litre hacme sahip farklı renk seçeneği de bulunan Trend uzun saklama kabı 6 lira 50 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan erzak kabının fiyatı 7 lira 50 kuruş. Yine farklı renk seçenekleri de bulunan üçlü trend saklama kabı 7 lira 50 kuruş. Farklı renk seçenekleri bulunan ayarlanabilir süzgecin fiyatı 4 lira 95 kuruş. 23-33 santim ebatlarındaki desenli kesme tahtası 12 lira 95 kuruş. Farklı desen seçenekleri bulunan kaydırmaz melamin tepsi 14 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri bulunan üçlü mutfak setinin fiyatı 12 lira 50 kuruş. Koku yapmayan diş fırçalığın adet fiyatı 1 lira 25 kuruş. Bulaşık süzme aparatı 6 lira 95 kuruş. 3 litre hacmindeki desenli kase 6 lira 95 kuruş. 15'li yumurta saklama kabı 6 lira 95 kuruş. 2.8 litre hacmindeki salata kasesi 6 lira 95 kuruş. Cips ve mısır kovasının fiyatı 3 lira 50 kuruş. Yarım litre hacme sahip kalorifer suluğu 2 TL.
42-42 90 santim ebatlarındaki tren sandalye 59 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan büyük çocuk koltuğu 24 lira 95 kuruş. 2 litre hacmindeki sıcak su torbası 10 lira 95 kuruş. 70 santim genişliğinde 33 santim derinliğinde 90 santim uzunluğundaki ayakkabı dolabı 149 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan kaydırmaz tabanlı halılar geliyor. 120'ye 180 santim olanı 59 lira 95 kuruş. 4 metrekare olanı ise 99 lira 95 kuruş. 80'e 150 santim kadife sacaklı yolluğun fiyatı 34 lira 95 kuruş. 80'e 300 santim olanı ise 69 lira 95 kuruş. Lüks pamuklu battaniyenin çift kişilik olanı 37 lira 50 kuruş, tek kişilik olanı ise 32 lira 95 kuruş. 150-180 santim dertsiz masa örtüsü 14 lira 95 kuruş. Kanalımıza hala abone olmadıysanız videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Silk Blue markalı Bay Bayan termal altlık ve üstlük geliyor. Bunların adet fiyatı 21 lira 95 kuruş. Silk Blue markalı üçlü bayan dantelli boxer 9 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan Bay Kemer'in fiyatı 9 lira 95 kuruş. Evoni markalı onlu 3 katlı kullanat çocuk maskesi 8 lira 95 kuruş. Bayanlar için hayvan modelli panduf çeşitleri 24 lira 95 kuruş. Çocuklar için hayvan modelli pandufun fiyatı 24 lira 95 kuruş. Bay kışlık terlik çeşitleri 7 lira 95 kuruş. Bayan kışlık terlik çeşitleri 7 lira 95 kuruş. Bayan panduf çeşitleri farklı renk ve desen seçenekleri de mevcut 12 lira 95 kuruş. Bayan Velsoft kumaş patiğin fiyatı 6 lira 95 kuruş. Erkekler için kışlık terlik çeşitleri geliyor. Fiyatı 14 lira 95 kuruş. Bayan peluş terliğin fiyatı 16 lira 95 kuruş. Bayan kışlık terlik çeşitleri 14 lira 95 kuruş. Dörtlü oyun hamuru setinin fiyatı 6 lira 95 kuruş. 12 parçadan oluşan oyuncak mutfak seti 21 lira 95 kuruş. 800 mAh bataryalı Pirana şarjlı vidalama geliyor. Fiyatı 65 TL. 550 Watt gücünde Pirana markalı darbeli matkabın fiyatı 123 lira 95 kuruş. Golden Rose markalı likit göz kaleminin fiyatı 12 lira 95 kuruş. Golden Rose mat kalem ruj çeşitleri 13 lira 95 kuruş. Golden Rose likit mat ruj çeşitleri 9 lira 95 kuruş. Golden Rose göz farı 17 lira 95 kuruş. Kanalımıza hala abone olmadıysanız videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Emily göz dudak kalemi çeşitleri 3 lira 75 kuruş. Vazelin dudak koruyucu çeşitleri 20 gram 7 lira 95 kuruş. Familia Plus markalı 3 katlı 40'lı parfümlü tuvalet kağıdının fiyatı 34 lira 90 kuruş. Familia 16'lı 3 katlı kağıt havlu 24 lira 90 kuruş. 5 kilogramlık ABC bulaşık deterjanı 18 lira 90 kuruş.
Dikey buhar, şok buhar, sprey özelliği bulunan, çizilmeye karşı dayanıklı tabana sahip Arzum markalı seramik tabanlı ütünün fiyatı 189 TL. Felix markalı yağ ve su ölçer dijital baskülün fiyatı 79 lira 95 kuruş. Susuz çalışmayı önleyen sisteme sahip Sunny Flora çelik su ısıtıcı 85 TL. İki hız ayarı bulunan Aprilla yüz temizleme ve masaj aleti 34 lira 95 kuruş. 2 hız ayarı, 3 ısı ayarı, soğuk üfleme özelliği bulunan Sunny markalı profesyonel saç kurutma makinesi 99 lira 95 kuruş. 45 dakika kullanım süresi bulunan Aprilla şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi 59 lira 95 kuruş. Kiwi markalı elde dikiş makinesi 49 lira 95 kuruş. 15 programlı 9 kilogram yıkama kapasitesi bulunan SEK markalı A++ çamaşır makinesi 1699 TL. 4 programlı 12 kişilik yıkama kapasitesine sahip A++ SEK markalı bulaşık makinesi 1399 TL. Titreşim, uyku takibi, kalp atışı, egzersiz gibi özellikleri bulunan 50 metreye kadar su geçirmeme özelliğine sahip Xiaomi markalı Mi Band 4 akıllı bileklik 165 TL. 300 mAh şarj kutusu bataryasına sahip Xiaomi markalı AirBuds 2 kulaklık 139 TL. 300 megabit veri aktarım hızına sahip Xiaomi markalı Wi-Fi Pro sinyal yakınlaştırıcı 89 lira 95 kuruş. Farklı renk seçenekleri de bulunan Piranha markalı Bluetooth kulaklık 29 lira 95 kuruş. Tak çalıştır özellikli mikrofonlu 2 megapiksel kameraya sahip Piranha markalı Full HD PC kamera 99 TL. 32 GB hafızalı 2 GB RAM'li 4000 mAh bataryaya sahip parmak izi okuyuculu 13 ve 2 megapiksel arka kameralı Oppo Realme C2 cep telefonu 1799 TL. Dahili HD uydu alıcılı Samsung markalı 40 inç Full HD 102 ekran TV'nin fiyatı 2299 TL. 146 santim ekran sahip Bluetooth'lu dahili Wi-Fi'li Toshiba markalı 58 inç Ultra HD Smart LED TV 4499 TL. Aktüel ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere.